Selamünaleyküm. Ben uzman psikolojik danışman Esra Zorlu. Bu haftaki psikoloji seminerimizin konusu özür dilemek. Özür dileme davranışı bazen kişiler için oldukça zorlayıcı ve hatta küçük düşürücü bir davranış olarak kabul edilebilir. Bu özellikle yetişkinlerin çocuklara zorla özür dilettikleri zamanlarda oluşan bir düşünce. Zorla özür diletmek çocuk için genelde anlamsız ve hatta travmatik olabilir. Bu durum ilişkileri ve bireyin genel sağlık sistemini etkileyebilir. Ancak özür dilemek hem özür dileyen ve hem de özür dilenen kişiler için sağlıklı ve yapıcı bir eylemdir ve öğrenilmesi gereklidir. Samimi bir özür kimsenin onurunun kırılmamasını ve yapılan hatanın onarılmasına sebep olur. Böyle bir özür dileme çatışmayı kavga etmeden bitirir, daha fazla iletişime teşvik eder, öz saygıyı tekrar kazandırır, zarar gören ilişkileri onarır. Suçluluk, utanç ve öfke gibi olumsuz duyguları da iyileştirir. Toplumumuzun özür dileme noktasında çok da başarılı olduğunu ne yazık ki söylemek zor. Özür dileyecek kişinin öncelikle karşımdakini incitecek ne yaptım diye bir düşünmesi lazım. Belki de özür dilemenin en zor kısmı, evet ben bir yanlış yaptım. Birine duygusal olarak veya fiziksel olarak zarar verdim diyerek bunu kabul etmesi. Çocuklara sakinleşmeleri ve yapmış olduklarını kabul etmeleri için özür dileme noktasında biraz zaman vermek gerekli. Çocuğu tanımak gerekli. Bazı çocuklar on dakika içinde sakinleşirken bazıları biraz daha fazla zamana ihtiyaç duyabiliyorlar. Ancak çok fazla zaman geçmesine izin vermemek gerekiyor ki özür anlamını kaybetmesin, olay anlamını yitirmesin. Çocuklar konuşmak için hazır olduklarında onlara her insanın hata yaptığını ve bazen bir başkasını incitebildiğini hatırlatmak gerekli. Bu çocuğun kötü biri olduğu anlamına gelmez. Sadece yaptığı fiiliyatın, söylediği sözün kötü olduğu veyahut da yanlış olduğu anlamına gelir. İkincisi, karşımdaki kişi nasıl hissetti? Bu adım özür dileyen kişinin yaptığı şeyin nasıl bir etki oluşturduğunu anlamasına yardımcı olur. Empati, diğer kişilerin düşüncelerini ve duygularını fark etmeyi ve anlamayı içeren çok önemli duygusal ve sosyal bir beceridir. Empati, güvenli bir benlik duygusu ve sağlıklı ilişkiler geliştirmenin de anahtarıdır. Bazen kişiler bu noktada zorlanabilirler. Burada da kendilerini karşıdakinin yerine koyarak hayal etmeleri işe yarayabilir. Kendilerini mağdur olarak hayal ettiklerinde karşıdakinin gelip özür dilemesi onlara nasıl hissettirir?
Veyahut da üzülmüşken, kırılmışken o şekilde bırakılmak nasıl hissettirir? Veyahut da o üzgün, kırılmış, karşıdaki geldi özür diledi. Karşıdakinin bu hareketi onu küçülttü mü? Karşıdakini utandırıcı bir pozisyona mı düşürdü? Bunları düşünmek de yine özür dilebilmeyi kolaylaştıran etkenler. Bir dahaki sefere ne yapabilirim? Bu adım gelecekteki hareketlerini düşünmek ve planlamaları noktasında kişilere yardımcı olabilir. Bir daha başkalarını incitmemeye çalışmalarına dair de faydalı bir yol. Seçeneklerim neler, ne yapmayı seçeceğim gibi en azından hareket ederken daha olumlu noktadan ilerlemelerine yardımcı olur. Düşünmeden verilen tepkiler genelde devamında özür dilemeye gerektirecek durumlar oluşturur. O yüzden düşünmeden tepki vermek değil, önem verdikleri şeye göre bir yol seçmek önemli. Bu durum verdikleri sözleri tutmalarını da kolaylaştıran bir nokta. Durum nasıl düzeltilebilir? Genellikle özür dilemenin en önemli noktasıdır. İnsanları incittiğimizde onlardan bir şeyler alıp götürürüz ve bunu düzeltmenin yolu karşıdaki kişi için bir şeyler yapmak. Mesela oyuncak yüzünden kardeşini iten bir çocuğa hatasını düzeltmek için kardeşine oyuncaklarıyla oynamayı teklif etmesini önerebiliriz. Teklifleri samimi ve mantıklı bakıldığında gerçekleşmesi mümkün şeyler olmalıdır. En önemlisi yetişkinlerin kendilerinin samimi olarak özür dilemeyi modelleyebilmesidir. Bu çocuklara özür dilemenin önemli olduğuna dair güçlü bir mesaj verir. Böylece çocuklar yetişkinlerin davranışları konusunda sorumluluk aldıklarını görürler. Bu durumda özür dilemenin zayıflık değil, güçlü olmanın bir işareti olduğu yönündeki düşünceleri pekişir. Ayrıca bu yaklaşım yetişkinin dürüst, yapıcı ve ilişkilerini düzeltmeye istekli olduğunu gösterir. Çocuklara nazikçe özür dileme konusunda öncülük edin ancak onları özür dilemek için zorlamayın. Özür dilemeyi buna ihtiyaç duymadan önce, duyguları çok yoğun değilken öğretin. Böylece ne beklemeleri gerektiğini önceden bilebilirler. Ayrıca sorumluluk alabilecekleri konusunda onlara inandığınızı da bilirler. Özür dilemenin sebep olacağı güzel şeyler hakkında konuşun. Böylelikle özür dilemeleri gereken bir durum olduğunda bunu ceza ve zorunluluk olarak olumsuz bir noktada algılamazlar. Özür dilemek olumsuz süreci sonlandırır. Yanlış yapılan davranışı karşıdaki kimse özür dilediği takdirde tekrar tekrar yüzüne vurmak doğru değildir. Özür dilemek yanlış olanı doğruya çevirmenin bir yoludur ve herkesi iyileştirir. Herkesin davranışlarından bir şeyler öğrenmesini sağlar. Özür dileyen de, özür dilenen de. Eğer çocuklar için de ebeveynler sürekli bir şekilde çocuğun yaptığı olumsuz davranışı hatırlarsa ya da bunu bir ceza şekli olarak uygularsa verilen mesajlar çocuk için kafa karıştırıcı olabilir. Özür dileme davranışı bir öğretme anıdır.
Ne olursa olsun insanlar birisini incittiklerinde, bir hataları, eksiklikleri olduğunda kendi paylarının düşeni ellerinden gelen en iyi şekilde dürüst ve samimice yapmaları noktasında istekli olmalı. Samimi bir özür, diğer kişinin özür dilememize cevap olarak nasıl davranacağına göre değil, bir şeyleri düzeltmek ve pişmanlığımızı ifade etmek konusunda duyduğumuz isteğe göre dilenir. Özür dilemek ilişkileri iyileştirmenin yanı sıra aynı zamanda kendimize iyi bakmamız için de gereklidir. Bu konuda bazı hadis-i şerifler mevcut. Biraz onlara değinelim. Özür dilemek üzere gelen din kardeşiniz niyetinde samimi olmasa da özrünü kabul edin. Böyle yapmayan Kevser havuzu başında yanıma gelemez. Hadis-i şerif. Din kardeşinin özrünü kabul etmeyen Kevser havuzundan içemez. Hadis-i şerif. Müslüman kardeşinin özrünü kabul etmemek günahtır. Ebu Davud. Özrü kabul etmeyen özür dileyenin günahını yüklenmiş olur. Yani Müslümanın özrünü reddetmek çok da uygun değil. Allah Teala özür dileyenin özrünü kabul eder. Allah son nefeslerini vermeden önce kulunun yaptığı tövbesini kabul eder. Müsned. Başka bir hadis-i şerifte yine Allah rızası için affedeni Allah-u Teala yükseltir. Müslim. Affedin ki affedilesiniz. Yine hadis-i şerif. Kaba davranana nazik olan, zulmedeni affeden, vermeyene ihsan eden, kendinden uzaklaşana yaklaşan yüksek derecelere kavuşur. Hadis-i şerif. Yine bir başka hadis-i şerifte ise arkadaşının mazeretini kabul etmemek günahtır. İbn-i Mace. Allah'ın ahlakıyla ahlaklanıp özür dileyenleri affetmek ve özür dilememiz gerektiğinde geri durmadan bu erdemli davranışı yerine getirmemiz hepimiz için çok önemli. Ayşe radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre bir gün Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme Uhud gazvesinin yapıldığı günden daha zor bir gün yaşadın mı diye sordu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle cevap verdi. Evet, senin kavminden çok kötülük gördüm. Bu kötülüklerin en fenası onların bana Akabe günü yaptığıdır. Taifli Abdülküler'in oğlu İbni Abdüyelil'e sığınmak istemiştim de beni kabul etmemişti. Ben de geri dönmüş derin kederler içinde yürüyüp gidiyordum. Karnüs Sealib'e varıncaya kadar kendime gelemedim. Orada başımı kaldırıp baktığımda bir bulutun beni gölgelediğini gördüm. Dikkatlice bakınca bulutun içinde Cebrail aleyhisselamı fark ettim. Cebrail bana seslenerek Allahu Teala kavminin sana ne söylediğini ve seni himaye etmeyi nasıl reddettiğini duymuştur. Onlara dilediğini yapması için de sana dağlar meleğini göndermiştir dedi.
Bunun üzerine dağlar meleği bana seslenerek selam verdi. Sonra da ey Muhammed, kavminin sana ne dediğini Cenab-ı Hak işitti. Ben dağlar meleğiyim. Ne emredersen yapmam için Allahu Teala beni sana gönderdi. Ne yapmamı istiyorsun? Eğer dilersen şu iki dağı onların başına geçirivereyim dedi. O zaman hayır, ben Cenab-ı Hakk'ın onların soylarından sadece Allah'a ibadet edecek ve ona hiçbir şeyi ortak koşmayacak kimseler çıkarmasını dilerim dedim. Buhari. Bizler de bu hadis-i şerifte geçtiği gibi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin şefkatini, sabrını, affını örnek olarak kendimize almalıyız. Haklarınızı helal edin. Önümüzdeki haftalarda tekrar görüşmek dileğiyle. Selamun Aleyküm.